Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi şu anda bizleri dinleyen siz değerli kardeşlerimin ve bütün müminlerin üzerine olsun. Yeni bir konuyla yine sizlerle birlikteyiz. Muhterem hocam hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Kıymetli hocam, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın insanlara vermiş olduğu nimetlerin sınırsız olduğu ve bunu saymaya kalksa sayamayacağı ifade edilmektedir.
Evet.
Tabii bu nimetler insanların istifadesi için yaratılmıştır. Fakat yine Kur'an-ı Kerim'de israf da yasaklanan hususlardan birisidir. Arzu ederseniz bugün israf konusundan bahsedelim. İsraf nedir? İslam dininin israfa bakışı nedir?
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İsraf inançta, sözde ya da davranışta dinin, aklın, örfün koyduğu ölçüleri aşmaktır. Genel manada israfı böyle tanımlayabiliriz. Kısacası haddi aşmaktır, sınırı aşmaktır, ölçüyü aşmaktır, dengeyi bozmaktır İsraf.
Evet.
İmam Gazali Hazretleri'nin israf konusunda güzel bir taksim var. O şöyle diyor: dinin, adetlerin ve insanlığın gerekli kıldığı yerlere yapılan ölçülü harcama cömertlik anlamına geliyor. Ölçülü harcama, dinin, adetlerin ve örfün gerekli kıldığı yerlere e, o ölçüden daha az yapılan harcama cimrilik anlamına geliyor. Bu ölçünün üzerinde bir davranış, bu ölçünün üzerinde bir harcama ise israf anlamına geliyor.
Evet.
Tabi israf deyince ilk alt, e, başta insan zihnine gelen husus e, yiyecek içecekte, mal mülkteki israf. Fakat e, israf kavramı çok geniş anlamlı bir kavram. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman yüce kitabımızda e, israf dört alanda kullanılmıştır. Bunlardan bir tanesi kişinin kendisine ait olan mal ve mülkteki aşırı tasarrufudur ki bu da malumlarınız e, Araf suresinin otuz birinci ayeti celilesinde Estaizubillah ve kulü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin buyurulmaktadır. Yiyiniz, içiniz ama israf etmeyiniz. Allah Celle Celaluhu israf eden kulları sevmez. İsraf edenleri sevmez.
Şimdi sözümüzün başında dedik ki israf Kur'an-ı Kerim'de dört alana ait kullanılmaktadır. Bunlardan birincisi kişinin kendisine ait olan mal ve mülk konusunda haddi aşmasıdır. Ee, her ne kadar bizim sahip olduğumuz imkanlar bizim kendimiz kendimizinmiş gibi gözükse de aslında gerçek manasıyla bizim değildir. Bize emanettir. E, malımız, mülkümüz, evimiz, barkımız, çoluğumuz, çocuğumuz, sahip olduğumuz her ne imkan varsa bize emanettir. Dolayısıyla bu emanetleri o emaneti verenin istediği ölçüde, istediği doğrultuda e, kullanmak elbette ki e, uygun olandır, istenilen bir davranıştır. Ama yüce yaratıcının uygun olmadığı, e, yüce yaratıcının razı olmadığı yerlere, razı olmadığı şekilde, razı olmadığı miktarda kullanmak da israf kapsamına girmektedir. Biz emanetçiyiz. Malın da, mülkün de, canın da, evladın da, iyalın da sahibi Allah Celle Celaluhu'dur. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'de israf helal kılınmış şeyleri haram kılmak anlamında kullanmaktadır. Zira e, İslam dininde, dinde kuralları koyan Rabbimiz Allah Celle Celaluhu'dur. Peygamber Efendimiz de onun izniyle koymaktadır kuralları. E, bu nedenle bir kimsenin Rabbimizin haram kıldığı bir şeyi helal kılma yetkisi olmadığı gibi Rabbimizin helalını da haram kılma yetkisi yoktur. Bu da israf sayılır. Allah Celle Celaluhu neyi nasıl helal kılmışsa bu ölçüye uymayan kişiler israf içerisindedirler. Ya da Rabbimizin e, haram kılmış olduğu bir şeyi helal saymak, bu da israf e, alan içerisinde değerlendirilebilir. Bir diğer husus Kur'an-ı Kerim'de e, tevhidin zıttı anlamında Allah'a isyan, şirk koşmak, e, Allah'ı inkar etmek de bir nevi israftır. Bu hususla alakalı Rabbimiz şöyle buyuruyor Zümer suresinde, Estaizu billah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Ey e, inkara saparak, günah işleyerek haddi aşan kullarım, sakın ha Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Yani günaha dalmış, e, israf işlemiş, hata, hatalara dalmış, israf işlemiş, din konusunda Rabbinin emirlerini tam manasıyla yapmamış, bu konuda israf etmiş, ömrünü israf etmiş, zamanını israf etmiş, inancını israf etmiş. Bu e, kullara da Yüce Mevlamız diyor ki ey haddi aşan kullarım, günaha dalan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz, Rabbinize tövbe istiğfar ediniz. O konuda israfta daha fazla ileriye gitmeyiniz buyuruyor. Şimdi E, kişinin demek ki sahip olduğu mal ve mülkteki israfı, ikincisi e, haramları helal sayma noktasındaki israf Kur'an-ı Kerim'de, üçüncüsü e, tevhidin zıttı olarak şirke sapmakta bir israftır. Dördüncüsü günahlara dalmakta. Deminki okumuş olduğum Zümer suresindeki ayet-i kerimede belirtildiği üzere günahlara dalmak e, da bir nevi israftır. Tabi e, demin de sözlerimizin başında söyledik, israf ölçüyü aşmaktır, haddi aşmaktır, sınırı aşmaktır. Sadece mal ve mülkün e, e, mal ve mülk noktasında sınırı aşmak israf değildir. Bir en alışkın olduğumuz ve aşina olduğumuz işte su kullanımı, elektrik kullanımı, efendim e, bir, bir malın israfı, yersiz harcanması, e, zamanın israfı, ömrün israfı, bütün bunları çoğaltabiliriz ki buradan da şu sonuç çıkmaktadır. İnsanoğlunun sahip olduğu hiçbir nimet asla sınırsız ve sonsuz değildir. Buna kendi canı da dahil olmak üzere. Bütün nimetler sınırlıdır, sonludur. O halde hiçbir nimette, hiçbir nimet konusunda sınırı ve haddi aşmamak icap eder. Düşünün, e, Mevlana Hazretleri diyor ki, en büyük israf ömür israfıdır. Hani Allah Resulü'nde yine bir hadis-i şerifleri bu konuda malumumuz hepimizin. E, Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas. İki nimet vardır ki insanların çoğu bu iki nimet konusunda aldanmıştır. Bu iki nimeti e, layık veçle değerlendirememiştir. Bunlar es-sıhhat vel ferah. Sağlık ve boş zaman. Aslında boş zaman yoktur, boşa harcanan zaman vardır. Hiçbir insanın, hiçbir kulun boş zamanı yoktur ama maalesef insanların kadrini bilmeden, kıymetini bilmeden, değerini bilmeden boşa harcadıkları zaman dilimleri vardır. Sağlık da e, israf edilmemesi gereken çok kıymetli bir değerdir. Çok kıymetli bir nimettir. Zira insan her şeyi sağlıklı iken yapar. Yani çalışmasını sağlıklı iken yapar, e, gezmesini, meşru ölçüler içerisinde tozmasını, gülmesini, oturmasını, kalkmasını, e, Rabbine ibadetini, mesela şu anda hepimiz Ramazan ayındayız, oruç ibadetini e, yerine getirmekteyiz. Oruç tutuyoruz. Orucu kim tutabilir? Sağlıklı insan tutabilir. Demek ki Müslümana düşen husus, Boş zamanını elinden kaçırmadan onu israf etmeyip değerlendirmek.
Evet.
Ya da sağlığının kıymetini ve kadrini iyi bilip, e, bu arada hemen gençliğe de değinelim. Gençliğinin kıymetini ve kadrini iyi bilip asla onu kendi tapulu malı gibi görmeden, çünkü gençlik de bir emanettir, onu israf etmeden bir yaşam sürmektir. Zira bir gün gelecek, e, bizim boş olarak gördüğümüz zaman kaybolacak, bir gün gelecek, bizim sanki hiç yitirmeyecekmiş gibi gördüğümüz sağlığımız bozulacak. Bir gün gelecek, sanki hiç elimizden gitmeyecekmiş gibi davrandığımız gençliğimiz, bu dinç halimiz bizden gidecek. O halde bütün bunları e, israf etmemek gerekir. Hem sahip olunan mal mülk anlamında israfçı olmamak gerekir. Hem Rabbimizin bize vermiş olduğu manevi emanetler noktasında, işte dedik ki can emaneti, evlat, evlat emaneti, anne baba emaneti, din kardeşliği emaneti, bütün bunlar konusunda da israfçı olmamak gerekir.
Evet. Hocam, Allah'ın vermiş olduğu nimetleri aşırı derecede tasarruflu kullanan kişiler için genelde cimri nitelemesi yapılıyor.
Evet.
Veyahut da aşırı derecede tasarrufta bulunan için de müsrif nitelemesi yapılıyor. Bu cimrilikle israf arasındaki dengeyi nasıl sağlamamız gerekiyor?
Evet. Yine bu hususla alakalı e, Furkan suresinin altmış yedinci ayeti celilesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا. O kimseler ki harcama yaparken israf etmeyenler, وَلَمْ يَقْتُرُوا, aynı zamanda aşırı da davra, cimri davranmayanlar, وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. Bu ikisi arasında dengeli bir yol tutanlardır. Demek ki Müslüman insan harcamasında, e, mali harcamasında, hatta maddi ve manevi harcamasında ne tamamen müsrif davranarak, yani elindeki imkanlarını boşa harcayarak onları zayi etmeli, ne de Rabbimizin emretmiş olduğu e, harcama yapmayarak e, cimri davranmak suretiyle bu konuda onları tabiri caizse toprağa gömmelidir.
Evet.
Yani biz buradan şu iki tasnifi yapabiliriz. E, aşırı harcama, bu yönle israf, imkanları e, boşa harcamaktır. Bunun zıttı olan cimrilik de toprağa gömmektir.
Evet.
Yani bizler sahip olduğumuz maddi ve manevi imkanları Rabbimizin koyduğu ölçülerde, e, din ölçüsünde, akıl ölçüsünde, e, Örf ölçüsünde, yani insanların koymuş olduğu meşru ölçülerde harcamadığımız zaman, aşırı bir kısıntıya gittiğimiz zaman o zaman da onların hiç bize bir faydası olmaz. E, denge insanıdır mümin, Müslüman denge insanıdır. İfratla tefrit arasında, israfla cimrilik arasında olabildiğince cömert olması lazım. Yoksa bütün sahip olduğumuz imkanlar Allah korusun bir gün elimizden alınır ve bütün e, nimetlerden Rabbimiz bizi ahirette hesaba çekecektir. Bu yönüyle de bizlere düşen her türlü imkanı Rabbimizin istemiş olduğu doğrultuda kullanarak onlara israf etmemektir.
Nimetlerinde kadrini güzel bir şekilde bilmek, takdir etmek gerekiyor.
Evet. Tabii her nimetin, e, özür dilerim, her nimetin kendine göre eda edilmesi gereken bir yönü vardır.
Estağfurullah.
Siz söyleyince zihnime geldi. E, kul neye sahipse, bu bilgi olabilir, ilim irfan olabilir, mal mülk olabilir, sağlık sıhhat olabilir. Kimisi e, bilgisini israf eder, kimisi e, kendi bedenini israf eder.
Evet.
Hani bedeninin üzerinde sınırsız ve sonsuz yetkiye sahip olduğu hissiyatına kapılır. Beden benim, kimle karışabilir, can benim, kimle karışabilir, e, yanlış hissiyatına kapılabilir. Bunu israf edebilir. Dolayısıyla israf dediğimiz kavram çok geniş anlamlı, maddi ve manevi boyutu olan bir kavramdır. Bunun içerisine e, demin de arz ettiğimiz gibi beden girebilir. Bunun içerisine e, soyut bilgi girebilir. İman kavramı girebilir. Bunun içerisine günahlara dalmak girebilir. Bunun içerisine sahip olduğun bütün maddi imkanlar girebilir ki hepsi sınırlıdır, sonludur, Rabbimizin emanetidir. Bize düşen bütün bunları emaneti verenin istemiş olduğu ölçü ve şekilde kullanmaktır.
Muhterem hocam, izninizle bir hususa da dikkat çekmek istiyorum. E, şu anda dünya ölçeğinde baktığımız vakit insanların bir kısmı açlıktan, yoksulluktan hayatlarını kaybediyorlar.
Evet.
İçecek temiz bir suya dahi sahip değiller. Ama diğer bir kısma baktığımız zaman onlar da tüketimin esiri olmuş, tüketim çılgınlığına kapılmış ve her türlü lüks ve refah içerisinde yaşıyorlar. Bugün yapılan istatistiklere baktığımız zaman ülkemizde yapılan e, ekmek israfı küçük nüfusa sahip ülkelerin günlük ihtiyacından daha fazla olduğunu ortaya koyuyor.
Tabii.
Şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında özellikle bizi dinleyen kardeşlerimize bu ekmek, gıda israfı anlamında da tavsiyelerinizi alıp inşallah sorulara geçelim.
Ee, tabii ki güzel bir noktaya değindiniz. Teşekkür ediyorum. Ee, Ekmek israfının istatistik bilgileri var. Hiçbir nimet, Allah Resulü buyurmuyor mu sallallahu aleyhi ve sellem? Sizler bir nehrin kenarında abdest alıyor olsanız bile onu israf etmeyin.
Evet.
Şimdi bakınız şu anlayışa. İslam dininin, Rabbimizin koyduğu, Efendimizin e, tabiri caizse ete kemiğe büründürdüğü, söze döktüğü e, bir anlayışı görebiliyor musunuz? Yani Allah Celle Celaluhu'nun ortaya koymuş olduğu dinin nebisi bize diyor ki nehrin kenarında, günlük akan nehrin kenarında abdest almış olsanız bile asla o suyu israf etmeyin. Tabii ki en büyük nimet ekmek nimetidir. Rabbimiz aslında yaratmış olduğu bütün kullarına yeterli ölçüde rızk, rızkını vermektedir. Fakat insanoğlu, demin de sizin e, beyan buyurduğunuz gibi, insanoğlu e, aşırı lükse dalmak suretiyle, aşırı israfa dalmak suretiyle ya da birilerinin hakkını gasp etmek suretiyle, bu da bir yönle bir israftır.
Evet.
E, birileri zevk-i sefa içerisinde hayat sürerken maalesef birileri açlık, e, açlığın pençesinde kıvranmaktadır. En büyük nimetimiz ekmektir. <clears throat> Zerresinden küresine asla ve asla israf edilmemelidir. Ne bir su nimeti, ne ekmek nimeti, ne zaman nimeti e, israfa heder edilecek, israfla yok edilebilecek nimetler değildir.
Evet. Hocam müsaadenizle sorulara geçmek istiyorum.
Buyurun.
Oruçla alakalı birinci sorumuz: anjiyo yaptırmak orucu bozar mı?
Evet. Şimdi Din İşleri Yüksek Kurulumuzun bu konuda fetvası vardır. Onu kıymetli izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Halk arasında anjiyo olarak bilinen operasyon, teşhis ve tedaviye yönelik bir operasyon şeklidir. Anjiyografi vücut damarlarının görüntülenmesi anlamına gelmektedir. Damar içerisindeki damarların görünür hale gelmesini sağlayan ve kontrast madde olarak tanımlanan ilaç verilerek anjiyogram adı verilen filmler elde edilir. Anjiyografi sayesinde organları besleyen damarlar görüntülenmek suretiyle buradaki hastalıklar, hastalıklara tanı konulur. Tedaviye yönelik olarak uygulanan anjiyonun klasik yöntemi ise anjiyoplastidir. Bu ise dar ya da e, tam tıkalı damarların balon veya stent denilen özel araçlarla tekrar açılması anlamına gelmektedir. Bu bilgiler ışığında şunları söyleyebiliriz. Anjiyografi gerekse e, anjiyoplasti operasyonlarında yeme ve içme anlamı bulunmadığından Bu yöntemler orucu bozmaz.
Evet. Diğer bir sorumuz, nikotin bandı orucu bozar mı hocam?
Evet. Şimdi e, gündelik hayatında insanlar zaman zaman e, derilerine, ciltlerine bir takım kremler, e, bir takım yağlar sürmektedirler. Bu bağlamda e, tabii bu deriye sürülen yağların ve kremlerin bir kısmı deri tarafından emilmektedir. Fakat bütün bunlar e, mideye gitmediği için ya da besleyici özellik taşımadığı için orucu bozmazlar. Dolayısıyla nikotin bandı da orucu bozmaz.
Evet. Muhterem hocam, bu samimi ve güzel sohbetinizden dolayı ben size çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ayrıca bizleri dinleyen kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak inşallah bu sohbetlerimizden en güzel şekilde istifade etmeyi sizlere ve bizlere nasip eylesin. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.